Şimdi hava durumunu almak üzere Ahmet'e bağlanıyoruz. Sendeyiz Ahmet.
Üst kat dört, alt kat eksi on sekiz derece, görüşürüz.
Teşekkürler Ahmet.
Zeynep.
Teşekkürler Ahmet.
Dinlemedim. Kar mı yağıyormuş? Ne olmuş?
Kardan adam olur, senden adam olmaz.
Olmaz tabii. Ketçabım ben.
Şşt, kar yağsa da kardan adam yapsak.
Bu havucu da burun yaparız.
<laughs> Burada sümükler akmaya başladı. Evet, sendeyiz mendil.
Balkanlardan soğuk hava geliyor demedi.
E bu sefer balkondan gelecekmiş.
<laughs>